Hala sıcacık.
Soğumasın diye koşarak geldim. Sıcakken yenir bu.
Hadi hemen yiyelim o zaman.
Yalnız yanında çay olmadan eksik kalır.
Hmm. Ne yapalım peki?
Vaktiniz var mı?
Aslında öğle arasındayız. Bir saat kadar vaktim var.
O zaman çörekler soğumadan gidelim mi?
Olur. Gidelim. Siz konuşun, ben beklerim.
Önemli değil. Sonra konuşurum.
Arkadaş bu ne ya? Bu acayip bir şey. Bu ekmekten falan fena bir şey. Ben buna bir dadanırsam var ya, çok fena olur. Yo yo, gülmeyin, gerçek bu.
Koşuyorsunuz ya işte sabahları.
Yok böyle koşmakla falan hallolacak gibi değil. Durum çok ciddi yani. Oh be. Nasıl iyi geldi burası. Ay ev banka ev banka biraz bunaltmıştı. Deniz kokusunu da özlemişim. İyi ki geldik.
İlk.
Şu Kız Kulesi'nin restorasyonu ne zaman bitecek acaba? Çok çirkin duruyor böyle. O denizin üstündeki görkem, gizem kaybolmuş gibi. Öyle değil mi? Halbuki ne kadar da büyülü duruyor normalde.
Asıl büyüsü sakladığı hikayelerinde.
Değil mi? Ne kadar çok hikaye var Kız Kulesi'ne dair. Hepsi de çok acıklı. Kavuşamayan aşıkların hikayeleri. Bir dolu hikaye.
Beni en çok etkileyeni kulelerin aşkı olmuştur.
Kulelerin aşkı mı? Onu bilmiyorum.
Efsaneye göre Galata Kulesi Kız Kulesi'ne aşık olmuş. Kız Kulesi de ona karşı boş değilmiş.
Peki nasıl ulaşmışlar birbirlerine? Aralarında kocaman bir engel var. Boğaz.
Evet ama aşk engel tanımazmış.
Peki nasıl açılmışlar birbirlerine?
İlan aşk mektubuyla. Galata Kulesi bu engeli aşmanın yolunu mektup yazmakla bulmuş.
Peki nasıl gönderecek mektubunu?
İşte rivayete göre Hezarfen Ahmet Çelebi uçma hayaliyle yanıp tutuşarak Galata Kulesi'ne çıktığında
Ee?
Galata Kulesi aradığı fırsatı bulmuş işte. Mektubu Hezarfen Ahmet Çelebi'nin eline tutuşturup madem atlıyorsun al bu mektubu Kız Kulesi'ne ulaştır. Ben ona çok aşığım demiş.
Hezarfen Çelebi bir de çöp çatan mıymış yani?
Ben bilmem. Efsane öyle diyor.
Peki uçabilmiş mi oraya kadar?
Evet, şanslıymış. O gün rüzgar çok cömert davranmış. Uçma sevdalısı Hezarfen Ahmet Çelebi İstanbul'un deli rüzgarını arkasına alıp Kız Kulesi'ne konmuş, mektubu ulaştırmış.
Kim bilir neler yazmıştır Galata Kulesi o mektupta.
Kim bilir?
O zaman yine Kız Kulesi'ne yakışır hüzünlü bir aşk hikayesi diyebilir miyiz?
Sanırım.
Demek öyle aşık aşık uzaktan birbirlerine kavuşamadan bakıp durdular.
Evet ama ikisi de bu aşkın karşılıksız olmadığını biliyorlar. Onları yüzyıllardır ayakta tutan da bu zaten. Birbirlerine olan aşkları.
Aşk güzel şey. Ee, benim öğlen aram bitmek üzere. Kalkalım mı artık? Zaman nasıl geçti anlamadım. Vallahi bir daha geç kalırsam artık müdüre söyleyecek bir şeyim de kalmadı. O yüzden yetişmem lazım.
Acele etmeyin yine de dikkatli olun.
Tamam, görüşürüz.
İyi misiniz?
Ay, yüreğim ağzıma geldi. Ay, nasıl geldi hiç görmedim.
Çok hızlıydı.
Sokak arasında da bu kadar hız. Bir de ters yönden gidiyor.
Ama iyisiniz değil mi? Bir şey yok.
İyiyim. Bir şeyim yok. Siz olmasanız şuracıkta canımı teslim ediverecektim. Hayat. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Size bir şey olmadı ya. Önemli olan bu.
Neyse ben daha fazla geç olmadan, daha doğrusu ben daha fazla geç kalmadan gideyim.
Ama dikkatli olun.
Olurum. Dersimi aldım artık. Bugün her şeye rağmen çok güzeldi.
Benim için de öyle.
O zaman iyi günler.
İyi günler. Görüşürüz.
Görüşürüz.